Uygun fiyatlı 38 metrekare 1+1 ev ister misiniz? Hadi gelin, Tekirdağ Muratlı'da inşa ettiğimiz depreme dayanıklı prefabrik evimizi birlikte gezelim. Şehrin gürültüsünden uzak, sade ve huzurlu bir yaşam sunan 38 metrekarelik 1+1 evimiz, fonksiyonel tasarımıyla her metrekareyi verimli kullanacak şekilde planlandı. Evin içine adım attığımızda bizi 18 metrekarelik ferah salon mutfak alanı karşılıyor. Duvar ve tavanlarda kullanılan alçıpan kaplama, mekana hem modern bir görünüm hem de ferah bir atmosfer kazandırıyor. Mutfak bölümünde Faal Prefabrik standartlarına uygun beyaz renk MDF lam dolaplar ve granit tezgah tercih edildi. 12 metrekarelik yatak odası, sakin ve rahat bir uyku alanı sunacak şekilde tasarlandı. 5 metrekarelik banyoda duş alanı, lavabo ve tuvalet düzeni en işlevsel biçimde planlanarak küçük bir alan maksimum verimle kullanıldı. Dış cephede dekoratif sıva uygulaması yapılarak modern bir görünüm elde edildi. Antrasit PVC çift açılır pencereler ve antrasit renk kompozit çelik kapı eve hem estetik hem de güvenli bir yapı kazandırıyor. Çatıda ise OSB ve nem bariyeri üzerinde antrasit kiremit desen trapeş saç kullanıldı. Doğayla iç içe, güvenli, estetik ve ekonomik bir yaşam alanı arayan herkes için harika bir örnek. Faal Prefabrik. Kalite daima kazandırır.